Kaptan Emre'den herkese selamlar kankamlar. En sevilen, en sayılan kanala hepimiz hoş geldik kardeşim. Arkadaşlar bugün şöyle bir 7000'lik bir kasamız var. Bakalım bununla bir hedefimiz var mı? Her zamanki gibi genelde hedefimiz 10 katı oluyor arkadaşlar. Bu benim kendi taktiğim. Kendi tercihim diyelim. Yani bunu 5 katı da diyebilirsiniz. Bunu 2 katı da diyebilirsiniz. Herkesin kendi bir tercihi var. Genelde benim tercihim 10 katını görmeden ben durmuyorum kanka. Bu benim tercihim. Herkesin tercihi... Ayda uzatmayla mı giriyoruz? Herkesin tercihleri farklı. Nice. Uzatmayla girersek nice olur kanka. Uzatmayla başlarsak bu işin rengi bir değişir kardeşim. Acaba direkt 10 katını verip kanka sen hiç girme bu işlere. Al 10 katını çık git mi diyorsun? Bunu hep beraber göreceğiz kardeşim. Hadi bakalım şu kahvemizden de güzel bir yudum alalım. Güzel başladık çünkü hak ettik bunu. Artı 10'umuzla hiç müdahale etmeyeceğim arkadaşlar. Ama erken verdiği yerlerde genelde ödemiyor ama umarım bu defa öyle bir şey yapmaz. Güzel, kırmızılar indi, maviler indi. Sol ekranı bir doldurabilir miyiz? Solda bir combo alabilir miyiz? Tek bir tane daha gelsin, kombomuz oluşsun. Oluşturamadık. Bir tane de kaldı. Hayda, yine uzatma verseydi dün var ya yayında ikili aldık değil mi kanka? Ama tam hakkını alamadık. Gerçi iyi verdi, iyi verdi. Bizi o kurtardı. Bizi o kurtardı. Komboyu oluşturamıyoruz hala ya. Uzatmanın hakkı bu değil kardeşim. Güzel ekran. Kombosuz geçiyor. Arkadaşlar bu arada yayınlarımız tüm hızıyla devam etmekte. Yayınlarımızı nereden öğrenebiliriz? Tabii ki yorumlar kısmında kaptanemre.com yazıyor arkadaşlar. Oradan öğrenebiliriz yayınlarımızı. Her gün yayındayız bu arada. Her gün yayındayız. Ne, yalan mı söyledik? Ne oldu? İnternet mi gitti? Bu arada harbiden her gün yayındayız yani. Ortada bir yalan yok kanka. Tamam, güzel. Tabii değişiyor arkadaşlar bu şeylerle ilgili. Bazen uyarı yiyorsunuz, bir şeyler oluyor. Yayın yaptığımız yerler değişiyor. Bunu da en kolay Telegram adresinden takip edebilirsiniz. Diyelim, işimize geri dönelim. Güzel, 13'teyiz. Hayda bak ağzımıza balı çalıp şey yapma kanka. Vereceksen ver. Vereceksen ver kardeşim. Kanka budur ya. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi budur. Ulan bir 30 35 daha versen zaten ne olur? 10 katı olur, biz de çekiliriz kardeşim. 36. Ama hala solda bir combo yapamadık bu arada. Hala solda bir combo yapamadık.
Nice. Olsun. Olsun kardeşim. Vermedi abi. Vermedi. Şöyle bir şey yapalım. Veren bir daha verir kanka. Veren bir daha verir usulü. Hadi oğlum. Hadi şans bizlerle olsun. Üzme bizi. Direkt alacağımızı alalım kanka. Hiç uzatmayalım. Gerek yok. Bugün güzel bir yayın olsun ama ya. Bugün harbi sağlam güzel. Dünkü yayın çok güzeldi ama bir böyle diplere kadar geldik. Sonra geri yukarıya çıktık. Baya bir şey yaşadık ama olsun kardeşim. Ver şu şekeri abi ya. Abi ekranı keserse var ya. Neyse arkada şeyimiz var. Gücümüz var. Gücümüz var. Daha 32 var. O yüzden rahatız. Şimdilik rahatız ama. Şimdilik rahatız. Bu seviyede bırakırsan rahat değiliz bu arada. Bu seviye... Kırmızı insin oraya kankam bir tane. Oğlum hiçbir dediğimizi yap. Aha indi, tamam güzel. Çok güzel indi hem de. Yıldızları da aldık oradan. Bir combo yaptık bak. Combo yaptık ama çok geç yaptık kardeşim ya. Böyle geç combo mu yapılır kanka? Güzel. Neyse hiç verme... Bir şey söyleyeceğim. Hiç vermeyecek gibi duruyordu da en azından tamam güzel bir şeyler verdi. Kar kardır kanka. Nice. Oynarsın oğlum. Başka nereye oynayacak ki? Kar kardır kardeşim. Karın iyisi kötüsü olmaz abi. Harbiden kar kardır. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu mevzuyu şimdi bizim şu noktaya getirmemiz bir dakika ya. Al ya, bir şey olmaz. Bir an bir vazgeçtim aslında. Elim gitmedi. Bu bir işaret olabilir ama. Bu bir işaret olabilirdi aslında ya. Almasa mıydık? İlk tur güzel verdi. İkinci turda sonradan topladı. Bu tur vermezse güzel. Güzel. Hadi oğlum. Yazarsın onu. Ulan son bir tane daha versen şu solu bir komboyu bir tamamlasak. Combo görmedik olmasın arkadaşlar. <clears throat> Bu arada kankamlar, videolarımızı beğeniyorsanız şöyle sol alttan bir beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Beğeni atan herkese şimdiden teşekkürler diyelim. İner mi oraya yıldız? Güzel. Bir yıldız da şuraya iner mi? Harbi nice olurdu bu arada. Harbi efsane olurdu orada. Olmadı. Olmadı, yapacak bir şey yok.
Güzel oynuyorsun. Bu arada aynen kurtarırız ya. Daha 6 dönüşümüz var. Nice. Nice. Güzel. Kırmızı da indi oraya. 20, 30'lardayız. 40, 45. Güzel. 48, 49'lardayız kankam. Hadi lan şunun üstüne bir 20 daha ekle. Vallahi duracağım. Şu 21 yerine 41 olsun, tamamdır. 40, 50, 60. Dursak mı? Dur diyor bir şeyler bize. Hedefimize bu şekilde ulaşırız. Hedefimize bu şekilde uğraşırız. Şu binlerin üstüne bir şeyler daha at. Yoksa bir tur daha devam edeceğim bak. At şu binin üstüne be. Oğlum çalıştığın yere bak, sol üstü attı ya. At şu binin üstüne bir tane. Ay senin ben ya. Atmadı abi. Çok güzel 95. Ama abi bir tur daha alalım ya. Bir tur daha bir sakin olalım. Bir tur daha alalım. Umarım bizi yanıltmazsın. Hatta burada dururuz kankam. Hiç problem yok. Arkadaşlar bu arada hediyelerimiz Telegram adresinde. Haberiniz olsun. Telegram adresimizde devam etmekte. Haberiniz olsun. Yorumlar kısmında Telegram adresimiz. Kaptanemre.com var arkadaşlar. Oradan da güzel yayınlarımız. Yayın kanalımız orada arkadaşlar. Yayın YouTube kanalımız orada. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Vallahi oynarken değil, canlı yayında daha güzel kanka ya. Vallahi canlı yayında şu sohbetin verdiği etkiyi hiçbir şey vermiyor kardeşim. O zaman burada duralım arkadaşlar. Aynen kardeşim, burada duralım. O yüzden ne olsun diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Abi hasta mı olacağız yine ya? Şans sadece burada değil, hayatınızın her yerinde sizlerle olsun. Görüşmek üzere. Hedefimizi tutturduk kanka. Devam etmenin bir manası yok. Güzel. Keşke 95'te dursaydık mesela. Öyle düşünüyorum şu an.